Bu 3 Clash Royale destesine objektif olarak puan vereceğim ama biri sandığınız kadar OP değil, aslında çöp. Sonunda en iyisini açıklayacağım ve şaşıracaksınız. Destelerinizi 4 farklı kalem üzerinden puanlayacağım. Savunma, saldırı, zorluk ve uyum. Eğer senin de desteni puanlamamı istiyorsan tek yapman gereken like atıp abone olup yorumlara desteni yazmak. İlk destemiz bu şekilde. Hadi bakalım nasıl bir maç olacak görelim. Desteğe ilk baktığımda fark ettiğim şeylerden bir tanesi, bir duvar yıkıcılar atalım. İki tane destek kartı olması arkadaşlar. İki tane destek kartı bence sıkıntı olabilir. Bir şövalye basalım. Oradaki hayaleti karşılayalım. Arkadan bir silahşör basalım. Silahşörün kahraman özelliğindeki özellik arkadaşlar gerçekten çok sıkıntıya düştü. Bir iskelet ordusuyla karşılayalım şurayı. Eğer ki bir şey yaparsa tomruk elimde hazır, bekliyorum. Destede iki tane büyü olması şu anda bir 6 puanı garantiledi benden. Silahşör içeriye doğru yürürken bir tane Nerf Miner. Büyük bir ihtimal hayaletle karşılayacak derken evet zaten gönderdi herif. Oo çok güzel, kuleye 2 3 tane silahşör mermisi fenasal oraya. Madenci de çalışıyor zaten. Abi madenci nerf ya. Madencinin olduğu deste zaten 10 üzerinden 100 alması lazım da. Şöyle bir ikiye bölelim duvar yıkıcıları. Dart Goblin'i yalnız yer orayı bro. Dart Goblin'le bir şey atması lazım. Oo fena hasarımız çıktı kanki. Güzel güzel. Evrim döndürelim. İskelet ordusunu şuradan basalım. Oo 3 silahşor var. Avcı var. Arkadaşlar karşıdaki deste çok kötü şu anda. Bir zehirle karşılayalım şu arkadaşı. Okey. Bir de tomruk atarız en fazla içeriye doğru girerken. Bakalım önüne ne destek atacak. Uuu fena sal. Bir şövalyenin evrimi varken basalım, hasar tanklasın. Abo soldan hasar yiyeceğiz arkadaşlar. Hafif sollu atsaydım şövalyeyi daha iyi olurdu. Madem öyle şuradan duvar yıkıcıları basalım. Çok hasar yedik arkadaşlar. Yani bütün verdiğimiz hasar gitti. Bir evrimini çevirdiğimiz için atalım. Tamam. Yanlış attı varili. Hasar çıkmaz yok. Komutan öldüğü için çıkaramadık. Hemen bir daha darlayalım madenci. Bu arada destenin cycle'ı güzelmiş. Beğendim. Vallahi. Sol kule gitti arkadaşlar. İksirim kalmadı. <laughs> Şu anda silahşör atmaktan başka aklıma bir şey gelmedi. Şövalyeyle karşılayalım. En azından sağ kuleyi de vermeyelim. Büyük bir ihtimalle biz alacağız. Öndeyiz sayılır arkadaşlar. Kule vermemiz önemli değil. Eğer ki bir kuleyi alırsak zaten maçı çeviriyoruz derken aldık kuleyi. Fenayız. Başa belayız kardeş. İskelet ordusunu da atalım. Bu arkadaş 3 silahşörü içeriden oynayacak. Ona güveniyor bence. Tamam. Şuradan bir şövalye koyarım. Koydum. Evet. <laughs> Biliyorum abi, biliyorum. Biliyorum. Yani 3 silahşörü oynayacağım. İçeriden atacağım, alacağım diyorsun. Ama alamazsın. Şuradan bir silahşörü koyalım. Bir kahraman özelliği basalım.
Taret. Taret. Abi 3-4 saniye bekledi rahat ya. Çok kötü olmuş arkadaşlar. Evrimli silahşörü kullanın bence. Kahramanı kullanmayın. Şuraya bir tomruk atalım derken süre bitti. Şimdi geldik puanlama kısmına. Savunma 8, saldırı 10, zorluk 6, uyum 4. Bu ortalamayla toplam senin puanın 10 üzerinden 7. İkinci destemiz de bu şekilde arkadaşlar. Desteğiyle oynayıp analizine geçiyoruz. Desteğe ilk baktığımda yaramazı gördüm. Ayrıyetten avcı gördüm. Bu iki kart bu desteğe bence hiçbir şekilde yakışmamış. Bir de ayrıyetten dev kar topu var. Bunun yerine tomruk daha iyi gider. Şöyle bir avcı atalım. Yani avcıyı sadece kraliyet devi destelerinde genel olarak görüyorum ben. Bunun yerine bir silahşör düşünebilirsin. Şöyle bir saldırımızı yapalım. Eyvah eyvah. Roket varmış adamda. Sıkıntı kardeşim. Bir kayıt yaptıralım şu goblinlere. Çünkü özellik basabilir. Basarsa bile buradan rahat bir şekilde karşılarız. Ya savunma olarak buz golemi yeterli olur. Çünkü yaramazın bu destede işlevsel olabileceğini hiç zannetmiyorum. Yani şöyle bir boştan bir atalım kanki. Yani kuleye hiç hasar vurmasın. Full iksir beklemeyelim diye. Karşı arkadaş Muhammed Light'ın destesini oynuyor arkadaşlar. <laughs> Okey. Şimdi biraz iksirimiz dolsun arkadaşlar. Şunu bir avcı ile karşılayalım. Evrimini alalım ayrıyetten. Bir roket atabilir buraya. Roket atarsa Valkür arkası domuz binici yaparım. Şöyle bir tek başına Hogi Mogi'yi bir gönderelim derken adam predict yaptı hacı. Avcı predict'ten sonra Tesla predict'te görmedik demeyiz kardeşim. Buz golemini arkadan gönderelim. Abi deste çok kısır ya. Hiç dönmüyor. Yani dönse bile efektif dönmüyor arkadaşlar. Ya ben şimdi buz golem arkası yaramaz yapmamın hiçbir anlamı yok. Yani en kötü şuradan bir Valkür basayım. Tamam, avcıyı da şuradan basalım. Çünkü daha fazla hasar vursun istemiyorum. Çünkü avcı roket çift damage'la bizim kulemizi öldürmeye çalışacak. Domuz binici sallayacağım ama yani onu Tesla'sını sürekli çeviriyor, engel oluyor. Domuzu sallayıp bir top koysam. Şöyle karşılasak. Yok maalesef ya. Bir tomruk olsaydı oraya domuz biniciyle kesin vurdururduk. Bir valkür koyalım. Şuradan da bir yaramaz koyalım. Evrimli valkürü attık ama yani karşı tarafın destesi de biraz ters geldi bu desteğe karşı. Ama genel olarak her maçta nasıl olabilir diye düşünüyorum. Bir domuz biniciyi şuradan atalım. İşte şu an bir tomruk lazımdı abi. Şu an kesinlikle bir tomruk lazımdı. Alev topu atıyoruz boş boş. <laughs> Avcıyı da koyalım. Şuraya Valkür, hepsini karşılayalım.
Yok abi, bu maç lose ya. Yani güzel bir şekilde içeriye girebilsek patates edeceğiz. Yani bir tomruğun önemini şu anda harbiden görüyorum. Bir daha şöyle bir saldıralım. Özellik bassam mı? Yok. Dev kartop atsam daha iyi olur. Yok arkadaşlar, el sakat, bir silahşor olsaydı var ya şu anda fena asal başa bela asal saldırılar yapabilirdik. Şimdi özellik kullanalım bari, kahraman özelliğini. Yok kanki. Hep aynı döngüye düştü arkadaşlar. Maç adamda büyük ihtimal %90. Hani bir yerden bir şekilde yakalayabilirsek. Avcı zaten kabız gibi orada. Bir şey de yapamıyor. Boş boş sallıyor. <laughs> Yok kanki, adam tutturmuş oradan Tesla Tesla Tesla. Geçemiyoruz abi Tesla'sına. Bir buz golemi basalım şuradan. Yakın bir top koyalım derken o roket geldi. Tamam, topumuz yaşıyor. Arkadaşlar işte dediğim gibi destede saldırı ve savunma problemi var. Avcı bu desteğe gitmez dediğim gibi. Bunun yerine bir silahşörle değiştir kardeşim. Onun haricinde bir tane de tomruk al. Yani %99 maç gitti zaten. Baksana kule farklarına. Belki bir outplay falan bir şey yapabilir miyiz kardeşim yani. Böyle olmuyor. Abo roket atar. İç içe atmasaydık. Heh, iyi atmadı Allah'tan da. İç içe koyarsam roketi kafamıza geçirir bu. Şöyle bir alev topuyla Tesla'sını vuralım kulesiyle beraber. Tamam, bir kere daha saldırmak istiyorum. Şöyle klikli bir atış yaptık. Özellik basayım buz goleminin. Vallahi kulesine giremiyoruz bro ya. Bir Valkür bir kere daha. Hayır ya, yapmayacaktım. Yanlış yaptım. <laughs> Evet, onu tahmin ediyorduk. Yine de yaptık yani bir vurmak uğruna. Hasar bakımında birazcık yetiştik diyebiliriz. Bir yavamaz koyalım şuradan. Buz golemini de yapıştırdık. Bir alev topu atalım. Savunma 7, saldırı 5, zorluk 3, uyum 1. Bu puanların ortalaması toplamda sana 10 üzerinden 4. Şimdi geldik arkadaşlar 3 desteden en iyisine, lafı uzatmadan başlayalım. Rakibimize bir bol şans diyelim hacı. Şuradan bir buz ruhi tuz ruhini gönderelim. Tartıyoruz adam arkadaşlar şu anda. Nerf Miner gönderecektim de ortadan bir buz büyücüsü basalım, bir yerden hasar yiyeceğiz. Yani 2 iksire 5-6 iksir atmak istemedim arkadaşlar. Bir taraftan hasar yemeyi kabul ettim. Bir şuradan Nerf Miner gönderelim.
Tamam, bekleyelim biraz. İki tarafa Goggins'leri bölebiliriz veya Valkür gönderebiliriz. Goggins atalım. Şöyle bir Tesla ikisini de ortaya çekelim. Nerf Miner'da bu arada kulenin canını fena okudu arkadaşlar. Buz ruhunu şöyle bir atalım. Bir tane Goggins oraya gitsin. Geri doğdurabiliriz. Yok, gerek yok. Arkadan buz golemini Ice Wizzy ile bir karşılayalım. Özellik basacağım arkadaşlar. Hop. Vallahi içime doğdu. O tam roketlik orası hacı. Bir roketi lökürtleyelim, oradaki cadıyı bir yiyelim orada. Kardeşim. Tamam. Fenayız. Başa belayız. Öndeyiz. Hasarımız da güzel. Bir Goggins'lere basalım. Şu sağdan da bir Nerf Miner. Tamam. Nerf Miner yine fenasal çalışacaktır arkadaşlar. Okey. Şurayı savunalım. Bir özellikle basalım tekrardan kahraman Goggins'leri. Bir buz büyücüsüyle karşılayalım geri Valkür'ü. Okey. Öndeyiz arkadaşlar. Rahat bir matchup geçecek gibi duruyor. Bakalım. Bir Valkür gider kanki bu tarafa. Şöyle arkadan koyalım. Valkür'ün dönmesi hepsine vursun ama yavaşladı. Yok, yedik hasarı. Fenasal hasar yedik arkadaşlar. Çünkü ters yakalandık. İksirimiz yoktu. Bir Goggins'leri ikiye bölelim. Şuradan bir Nerf Miner çakalım. Sağlı sollu bir saldırımızı yapalım kardeşim. Supercell'e mail çekeceğim arkadaşlar. Harbiden madenciyi nerflesin. Şu kulenin cana bakar mısınız? Adam hiç ignore'luyor ama yani fenasal hasar vurduk. Tesla'yı şöyle bir koyalım, çekelim onu. Tamam, iksir bekliyorum. Şu an 2x'e girdik. Buz ruhi, tuz ruhini gönderelim. Şuradan buz büyücüsü. Deste güzel arkadaşlar. Dönüyor. Hava savunması da güzel. Şöyle bir Nerf Miner tekrardan. Bir Tesla'yı da ortalayalım. Güzel. Şimdi şuradan bir buz ruhu, Valkür'ü de hemen cadıya attık. Okey. Çok iyi, çok iyi. Oraya bir tomruk atmama bile gerek yok. Buz büyücüsü atalım kardeşim. Şuradan bir Nerf Miner. Soldan da Valkür çalışıyor arkadaşlar. Bir roket basabilirim. Oh, çok güzel. Vallahi tam roketin ağzına layık bir cadı koydu arkadaşlar. Tamam, bir rokete daha maç bizde. Ama yo, buz büyücüsü çalışıyor. <laughs> Özellik bastım da dedim oradan bir şey çıkar mı? Okey. Şöyle bir Valkür. Çekelim o balonu da çekelim oraya. Abi evrimli Valkür çok fenasal ya. Yemin ederim. Şöyle bir buz büyücüsünün hasarı. Buradan da Nerf Miner. İyi oyundu diyoruz chat. Deste 10 numara, beğendim. Bir tomruğu da göndermeme bile gerek kalmadı. Nerf Miner işini yaptı. Savunma 9, saldırı 9, zorluk 6, uyum 10. Bu skorlarla senin toplam puanın 10 üzerinden 8,5.